Biliyorsunuz genel merkezimizden bir genelge geldi. Bu genelgeye istinaden görevindeki il ilçe başkanları, belde başkanları ve yöneticilerin milletvekili aday adayı olmak isteyenlerin istifa etmesi gerekiyor. Ben de sizin bir helalliğinizi bugün almaya geldim. Bugüne kadarki çalışmalarımızda tekrar söylüyorum, gönlünü kırdıklarımız varsa, istemeden ters düştüklerimiz varsa hakkını helal etsin. Bundan sonra artık farklı bir yolculuğa çıkıyoruz. Genel merkezimizin ilgili genelgesi ve örgütümüzün desteğiyle, çünkü Cumhuriyet Halk Partisi yüz yıllık bir çınar. Biz her zaman örgüte inanmış insanlarız. Örgütün gücü olmadan, örgütün desteği olmadan adım atmamış insanlarız. İl başkanıyla, ilçe başkanıyla, belediye başkanıyla, her kademeden Cumhuriyet Halk Partilisiyle, örgütün desteğiyle bugün itibariyle kıymetli dostlar görevimden istifa ediyorum ve milletvekili aday adaylığımı açıklıyorum.
Örgüt seninle, durma ilerle, örgüt seninle, durma ilerle, örgüt seninle, durma.
Evet. Bugünden sonra yönetim kurulumuz yeni bir il başkanı seçecek. Seçilecek il başkanı ve yönetim kurulu ne derse ben de onlara tabiyim. Bu örgütün bir üyesi olarak. Verdikleri her talimat hepimiz için geçerlidir. Ve onlara aynı zamanda ilçe başkanlarımıza, belediye başkanımıza, belediye meclis üyelerimize hep beraber omuz vermek zorundayız. Destek olmak zorundayız. Eğer bu hayali gerçekleştireceksek bu topyekün olacaktır arkadaşlar, topyekün. Bizler bir büyük mücadeleye gönlümüzü adadık, hayatımızı adadık. Sizler de omuz verin, hep birlikte bu işi sonuçlandıralım diyorum. Ve bundan sonra aday adayı olmayı düşünen tüm partililerimize, dostlarımıza da buradan başarılar diliyorum. Herkesin yolu açık olsun. Öncelikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin yolu ve bahtı açık olsun. Türkiye'ye güzel günler göstermek için çıktığımız bu yolda tekrar söylüyorum, başaracağımıza hiç şüphem yok. Sağ olun, var olun. Katıldığınız için hepinize teşekkür ederim.
Isparta seninle, Gurur duyuyor. Isparta seninle gurur duyuyor. Isparta seninle gurur duyuyor.
Bizi desteklediğiniz için teşekkür ederiz.
Sağ ol Canan Başkanım.
Çıktığınız yolda gençlik kolları olarak her daim arkanızdayız.
Evet, bir bir şeyi unuttum. Abim orada oturuyor. Ee, Burdur ve Afyonkarahisar'dan, parti örgütlerimizden, İl Genel Meclisi'nden, Belediye Meclisi'nden desteğe gelen büyüklerimiz, partililerimiz de burada. Abi çok teşekkür ederiz geldiğiniz için. Sağ olun, var olun. Bu dönem Batı Akdeniz'deki bu dayanışmayı da inşallah hep beraber büyüteceğiz. Biz artık olaya sadece Isparta olarak bakmayacağız. Burdur'uyla, Antalya'sıyla, Isparta'sıyla Batı Akdeniz'i kalkındırmak için uğraşacağız. Batı Akdeniz. İşte zenginlik o zaman gelecek. Refah o zaman gelecek. Huzur o zaman gelecek. Hepinize en derin saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.